Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Biraz yakına gel istersen.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hem de babamla. Şunları öldüreyim, öyle başlarız. Hadi başlayalım.
Kapıyı ört.
Arkadaşlar biraz babamın interneti çekmiyor da. Değil mi baba?
Evet.
Baba şimdi burada Shelly'yi seçme. Ben Shelly'yi seçiyorum.
Ben bununla oynayayım ya. Babam mutasyonlu.
Mutasyonlu değil o. Colt bir kere.
Tamam hadi.
Arkadaşlar nasıl benim kostümüm? Çılgın değil mi?
Evet.
Babam biraz yavaş olacak çünkü ben çok hızlı olacağım.
Hadi.
İki tane Shelly mi? Akar neden? Ben şuradakini alayım, sen de alayım. Baba bana ateş etsene.
Ha?
Evet.
Etmiyor ki sana. Baksana. Aha geliyorlar.
Dur bu oya. Baba kaç kaç, ben bu oyu sıkıştırırım. Bunun Saldır. Kaç, o öldürdük.
Parasını alalım.
He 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 he.
O parası mıydı, güçlendirmesi miydi?
Güçlendiririm. Bak benim spreyim artık değişti. Eve'yi öldüreceğiz. Eve gel gel. Baba ben kaçıyorum çünkü çok az canım var. Benim etrafım. Ben burada yük topluyorum. Gel misin kardeşim? Eve. Baba bunları tek atabilirsin. Nerede eve?
Ölüyorum galiba lan.
Evimize karşı, eveye karşı ben. Baba ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Sen ölmüyorsun. Senin çok canın var.
Tamam kaçtım.
Evi öldürmeli.
Aldım o ikisini. Hayır ölmesen iyiydi be baba.
Baba kaçabilirsin. Orada beklemene gerek yok.
Daha yapacağım bir şey yok. Aha.
Baba sen de şu küçük velet olsaydın sen de onları tek öldürürdün.
Olsun bu iyiymiş ama.
Baba bence Shelly seç. Shelly'nin kostümünü al bence.
Sen oynuyorsun ya.
Baba.
Burnuna, ağzına, gözüne, yürüyor. Bir de Eymen'in E'sine.
Hı.
Olmadı.
Olsun bu da.
Aslında öyle oluyordu.
Şimdi savaşçılardan kimi alıyordum?
Baba ben bunu alacağım.
Hani benim savaşçım nerede?
Senin savaşçın bu.
Kostümlü dedi.
Yakından.
Hayır, kostüm olan hangisi?
Şeli.
Bu mu?
Evet.
Tamam da alayım mı?
Baba son bir tane paramı harcıyorum.
Niye harcıyorsun ki paranı?
Çünkü canım istiyorum.
İyi.
Bak ne? Hadi. Hadi şaka. Şaka mı?
O yüzden ranked kastıramayacaksın hiç.
Popo mu? Uy. Arkadaşlar düşüyordum ben. Baba.
Hadi hadi hadi, oyun başladı hadi.
He he. Daha oyun başlamadı. Şeydi. Bak. Baba. Özel gücüm baba. Evet. Ya baba çekilseydin gösterirdim.
Bu hiç vurmuyormuş be.
Bak. Üçlü vuruyorum, ne oldu? Sen önden git çünkü ben sana can basıyorum. Baba kaç! Bastım.
Bak o para şeyleri almak lazım.
Baba öldüm, kaçsana, ne diyorsun?
Ne öldün de yer yer her yere gitmiş.
5 kişi seni kovalıyor. Ne yapalım ne?
Let's go! Let's go get him.
Hadi hazırım hadi. Bekleme yapma.
Toplam tamam. Toplam şey Barley var ya.
Oğlum bunu içmeyeceksen niye söyledin ablana?
Söylemedim ben. Milkshake mi yapacaksınız dedim sadece.
Evet. Tamam.
Uy, iki göz. Uy, Pro kardeş.
Ne almış?
Pro pass. Bro boss. No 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 no. Ehe. Ben uzaktan vurabilirim. Gel ortaya. Ben ortaya daldım. Lan kod var. Yardım et.
Lan ne koltuğu lan, adamlar beni sıkıştırdı, ölme.
Ölemiyorum. Lan şey var. Hehe. Poço mu? Poço mu? Sen bana poço mu dedin? Bak. Poça. He. Baba yardım ediyorum. Ben bakıyorum ikinize de. Sen bunu vurdun mu? Ye. Ama çak. Çak. Ay canım kalbi. Sen gel sana çok bir milim canın kaldığı
Oha, ölüyordum lan.
Gel. Gel gel. Oh. Oh. Gel. Geldim.
Bekle.
İşte geliyorum. İşte sana can basma gücü. Basayım mı? Güç.
Ulan alsana adamı ha. Nerede o?
Tuzak kurabilir. Şurada da olabilir. Yok. Lan bulamıyoruz. Şuraya bak. Lan orada mıymış?
Aha. Ölme.
Senin için basardım. Lan. Lan Poco.
Öldüm. Öldüm.
Baba neden kaçtım söyleyeyim mi?
Hmm.
Onun üstünden geçebilirseydin. Baba.
Efendim.
Onların işi bitti.
İyi hadi. Çuv.
Bak altı alta.
Çuv.
Mutant mı? Bak en iyi mutant gelirse onu seçtireceğim. Evet bunu seç, bunu seç. Bu
Así me gusta.
mutasyonunu belirliyorsun.
Ben sırf şimdi o şey yapacağım, para kasacağım ben orada.
Neden?
10 yani kazanırsak 750 gold gelecek.
Gold değil. Para.
Tamam, gold.
Money money money.
Tamam.
Is funny. Kutuları alın. Ben buradakini, sen oradakini. İlk önce ben alacağım. <laughs> İlk önce ben aldım. Beraberlik.
Tamam.
Yok.
Bekleyelim mi?
Pusu koruyalım.
Tamam hadi pusu kurduk.
Sen direkt böyle ateş et.
Gel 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 gel, ben pusu.
Dur öyle pusu olmaz baba.
Tamam ben adamı.
Birisi buraya gelince pusu kuracağım.
Tamam işte yemliyorum ben onları.
Poco loves Poco. De. Ya Poco. Poco yine can bastı. Hadi hadi. Oy çok az canları var.
Biz de öleceğiz ama gel.
Spike, Spike öldür.
Gel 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 gel.
Yes Michael Jordan.
Gel gel gel.
Hey George versene Lord.
Bak bak.
Olmaz Michael bende.
Onlar kapışsın, biz bekleyelim.
Baba, Yes Michael'ı söyleyelim mi?
Evet.
Beni takip et.
Şunu alalım.
Yes Michael Jordan.
Yo Eymen Aydın.
Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok.
Onu alırsın sen aslında ya.
Kardeşim. Bak Nitam halletiyor. Halletiyor. Nerede? Şimdi Nitam'ı çağırıyorum.
Hı.
Tokuluk Toko. Yok mu ben? Baba yardım et. Bırak.
Öldüm la.
Ben tekte öleceğim. Çünkü Shelly beni alır.
Evet. Tüh.
Ya.
Ay.
Bir kupa kazandım.
Ben iki. Bak bunu mesela şunu 300 yaparsam 700 gold gelecek.
Nasıl? Aa!
O yüzden onu bir el kazanmamız lazım. Hadi.
Çünkü ben de Alpimo'ya oynayacağım bak.
Tamam.
Çok az kaldı.
Alpimo mu diyeceğim?
Pepimo.
Papimo.
Ben meteoru atabilirim değil mi?
Hmm.
Sen görmedin tabii. Bak Nita Godzilla var ya.
Ha.
Nita Godzilla Godzilla atıyor. Nita Godzilla.
Hmm.
Godzilla. Uy, hiç yok. Yük al. Ya. Pusu kuruyorum. Gelsenize. Meteor yağdırırım. Headshot. Hadi. Oo. Tak. Tak. Bah, öldürdüm. Üç yükümüz var.
Kaç be?
Baba yardım et. Jesse beni öldürdü.
Evet.
Jesse'yi öldür. Bunu da öldür.
Dur dur dur.
Hadi Jesse'yi al. Ama yük alma. Kaç kaç.
Oğlum kaçamıyorum, adam uzaktan vurdu ya. Bak kızdım. Ay alamadık yine. Bir 10 kupa alamadık ha. Bak bu hiç maç alamadık Eymen.
Nasıl?
Hiç kazanamadık ki.
Futbol maçında ben iyiyim.
Bir yer daha oynayalım, ondan sonra kapatalım. Hiç sevmedim.
Neden?
Hiç sevmedim bunu.
Ya baba.
Tamam oğlum, senin uyku saatin. Yarın okula gitmeyeceksin mi?
Ama. Baba zaten uykum yok ki.
Olsun veya olmasın. Yarın okula gideceğim baba.
Zor. Düt düt düt. Ben senin makinenim. Düt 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 düt. Ben önden giderim. Düt düt düt. Düt düt. Düt.
Aynı orası çıkıyor şu an. Ne anlamak istiyorsun?
Oha.
Bam headshot. Boşuna kullandım ki. Ha, yükü alacağım. Let's go get it. Ben senden çok küçüğüm. Ne? Ne? Bunu eğitim. Angelo. Hayır. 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 Tarak öldü. Tara kaldı sadece. Tara'ya karşı Tara. Baba sen tek yiyeceğim çünkü ben de süpüreceğim.
Bekle.
Yükler alma ya. Ben kaç kaç.
Neden? Aa işte öyle diyorsun, öldüm.
Ben de kaç diyorum.
Gel alma diyorsun. Hadi aha aldım bak.
Dedim. Ha.
Ustalık rütbesine ulaştık bakayım.
Tekrar. Ama yapacaksın. Buna gel. Bunları alalım.
Tamam geliyorum.
Godzilla. Poco'yu öldüreceğiz ikimiz.
Onu nasıl yapıyorsun Eymen?
Bak. What? Tomato.
Oha.
Yardım et baba.
Geldim.
Oo. İki canlı. Aldım yükü. Çok güzel. Adios, amigos. Neredeyim ben? <laughs> Ya işte geliyor. Özel harekat. İşte 5 yüklü. 4 yüklü.
Ama canımız da artıyor demek ki.
Tik mi? Tiki öldüreceğiz, 6 yüklü. Bana gel.
Bak biz de 7 yük olduk.
Baba, baba, baba. Baba kaç sen kaç. Sen iyi oynayamıyorsun. Çünkü benimkisi de ya neden iyi almıyorsun? Ya baba senin yüzünden ne olacak? Baba kaç kaç.
Hayır. Adam roket atarak öldürdü bizi be.
Ulan Eymen.
Ya.
Çıktım ben.
Neden?
İşte. Hadi bu sefer de başka bir karakter alayım. Ne alayım? Nina'yı alayım mı? Nita'yı mı? Nita mıydı? Neydi?
Nita Nita.
Hadi Nita'yı.
Uy baba.
He.
Sen ben baba.
He.
Nita'da da ben de
Parayı hep harcadın.
çünkü ben sana ulaşmak istiyorum.
Ya. Bak bunlar bende hep açık.
Angola çok son
Hadi.
Nita'nın özelliği iki tane Nita atmalı. Oyun başladı. Gümüş müsünüz? Baba kaç? Bak.
Aa, bu şey oyunu mu?
Kaç atıyorum bak. Üçlü atıyorum. Lan ben direkt öldüm ki.
Uuu, ben de öldüm. Ulan o kadar da canım var ha.
Benim de ulan. Hadi.
Buna aha.
Hadi gelin canınızı doldurun.
Dur.
Ben suda yüzüyorum.
Neyse aldık be.
Ben aldım.
İyi.
Ben önden çünkü bız yapıyorum.
Tamam.
Bız.
Bız Eymen, bız Eymen, öldüm Eymen.
Kaç o zaman bız Eymen. Bız. Son bırak kaldı. Bırakçım. Nere? Tuvalete mi? Uy. Çok az canını yaptım. Yaparsın baba. Hadi. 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 Hadi.
İyi, beğendim bunu.
Ben beğenmedim.
Ha. Yıldız oyuncu bu seçildi. En çok iyi, en çok hasar.
Aa.
Olsun 8 kupa aldık be.
Olmasın 8 kupa aldık ya.
<coughs> Hadi videomuzu bitirelim mi Eymen? Aha yine şey geldi bana.
Ya of.
Ulan var ya senin ağzını burnunu kırarım.
Ben hep paramı harcayacağım.
Yine hep şey geliyor ha bundan. Güç puanı geliyor. Hadi.
Ha.
Tamam, ne diyeceksin?
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Biraz yakına gel de.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Çok.